Sevgili arkadaşım, hadi bakalım. Eksik olduğun ne varsa bu hafta yorumlar kısmına muhakkak yaz. Tamam mı? Eksik olduğun hangi konu varsa, nereden tekrar etmemi istiyorsan muhakkak yorumlar kısmına yazın. Evet, geçmiş videolara da dönebilirsiniz. Oynatma listesinden hangi konuda eksiğin varsa o konuya dönüp bakabilirsin. Eksik olduğun yerlerden de yine yorum kısmından bana söyleyip faydalanabilirsin sevgili arkadaşım. Hemen başlıyorum yazım kurallarıyla alakalı olarak. Ne söyleyeceğim bugün sana? Var olmak kelimesi. Var ol! Var ol! Var ol! Yaşa! Var ol! Hangi anlamda kullanılıyormuş? Yaşa! Yaşa! Var ol dersen nasıl yazılacaksın? Ayrı yazacaksın. Peki var olmak, sağ olmak, yaşamak anlamında kullanılır. Var olmak, onu da ayrı yazacaksınız. Peki şimdi geliyor varoluş kelimesi. Sevgili arkadaşım, varoluş kelimesi bitişik yazılıyor. Varoluş, mevcudiyet. Varoluş, mevcudiyet. Mevcut var demektir. Varoluş, mevcudiyet anlamına geliyor sevgili arkadaşım. Var olma, yaşama, varoluş, mevcudiyet. Yazılışına dikkat edin. Var ol be hocam, yaşa, var ol dersen ayrı yazacaksın. Sağ olmak, yaşamak, var olmaktır. Ayrı yazacaksın. Varoluş kelimesi, varoluşçuluk kelimesi ise bitişik yazılıyor. Dikkat edin, sorulabilir. Askerlik kelimesi için ne deriz? Bayrak altı deriz. Bayrak altı. Bayrak altı. Askerlik anlamında kullanılır, bitişik yazılır, önemli bir kelimedir. Otlar. İkinci kelime ot. Gerçek anlamını koruyorsa ayrı yazılırdı. Örnek olarak ne demiştim? Isırgan otu. Ot mu? Evet, bu bir ot. Nasıl yazacaksın? Ayrı yazacaksın. Ökse otu. Ot mu? Ot. Nasıl yazıyorsun? Ayrı yazıyorsun. Peki istisnamız neydi? Semizotu, dereotu bizim istisnamız mıydı? Evet. Peki çörek otunda nasıl bir durum söz konusuydu? İyi dinle. Çörek otu şeklinde yazacaksan ayrı. Şuradaki K'yi söylemeyip Çöre otu diye yazacaksan bitişik yazacaksın. Tamam mı? Şimdi size kimya ile alakalı olarak arsenik, arsenik ve barutun diğer adlarını söyleyeceğim. Onlar da ot geçiyor ama lütfen burayı anlayın. Buradaki ot gerçek manada ot değil. İyi dinle şimdi. Ağız otu. Ağız otu. Ağız otu eşittir baruttur arkadaşlar. Barut. Ağız otu baruttur. O sebeple ağız otu nasıl yazılıyor? Bitişik yazılıyor, tamam mı? Bildiğin manada ot değil yani. Bir de sıçan otu var. O da arsenik. O da arseniktir. Tamam. Yazılışlarına lütfen dikkat edin. Şimdi içeriği kötü olan, yani söylendiğinde kötü olan durumları biz daha güzel kelimelerle ifade ederiz. Bunun adı, adından da anlaşılıyor, güzel adlandırmadır. İşte öldü demeyiz çünkü içeriği kötü bir durum. Öldü demeyiz, onun yerine ne deriz? Sizlere ömür ya da vefat etti deriz. Ya da çok affedersiniz kustu demeyiz, istifra etti deriz. Bunun da birçok kişi yazılışını bilmiyor ha. İstifra, istifra etmek. Kusmak. İstifra etmek, kusmaktır. Kustu demiyorsun, istifra etti diyorsun. Kör demiyorsun, görme engelli diyorsun. İşte kel demiyorsun, aslında o da çok <laughs> enteresan. Kel demiyorsun, keli, kel yerine ne diyorlar biliyor musunuz arkadaşlar? Güzel adlandırmada. Tarama özürlü diyorlar. Tarama özürlü. Çok enteresan. Aslında bu daha kötü ama her neyse. Yani içeriği kötü olan durumları daha güzel ifade etmeye, bir tık daha iyileştirme haline biz ne diyoruz? Güzel adlandırma diyoruz. Şimdi size birkaç tane bununla alakalı e, söz söylemek istiyorum. Hemen şunu alalım. Bir de kameramızı kontrol edelim. Herhangi bir sıkıntı yok. Evet. Mesela yarasa yerine ne diyorlar biliyor musunuz? Yarasa. Yarasa yerine karanlık kuşu diyorlar arkadaşlar. Yarasa demiyorlar, yarasa demiyorlar. Onun yerine karanlık kuşu diyorlar. Tamam mı? Sonra deli demiyorsun, deli demiyorsun. Onun yerine akıl hastası diyorsun. Akıl hastası diyorsun. Geçenlerde deneme sınavının birinde e, meczup kelimesi çıktı karşımıza.
Meczup. Hatta e, şarkı varmış bununla alakalı olarak. Birçok öğrenci şarkıdan anlamını öğrendiğini söyledi. Meczup da arkadaşlar deli anlamında kullanılıyor. Tabii bu güzel adlandırma değil. Güzel adlandırma olan akıl hastası ifadesi ya da karanlık kuşu ifadesi arkadaşlar. O güzel adlandırma, tamam mı? Meczup'un deli anlamına gelmesi eş anlamı onun. Cin demiyorsun, cin peri yerine ne diyorsun? Üç harfliler diyorsun. Üç harfliler diyorsun. Ee, Azrail demiyorsun. Azrail demiyorsun. Onun yerine ne diyorsun? Ölüm meleği diyorsun. İşte bunun adına biz ne diyoruz sevgili arkadaşım? Güzel adlandırma diyoruz, unutmayın. Ne kadar da ketumsun. Ketum, ketum ne demek? Ketum çok sık kullanılan bir kelimedir. Ketum ağzı sıkı demektir. Ketum yazılışına dikkat edin. Ketum demek ağzı sıkı demektir. Peki ağzı sıkı nasıl yazılacak? Ağzı sıkı ayrı yazılacak. Peki hemen şu tarafı temizleyelim. Yeni kelime söyleyelim. Hangi kelimeleri almışım? Eski eşyaların alınıp satıldığı yerlere bit pazarı deriz. Eş, eski eşyaların alınıp satıldığı yer bit pazarı. Eski eşyaların alınıp satıldığı pazar da diyebilirsin. Bit pazarı peki nasıl yazılır? Bit pazarı bitişik yazılır. Dikkat edin. Eski eşyaların alınıp satıldığı pazar bit pazarıdır. Hezeyan. Hezeyan. Peki hezeyan ne demek? Hezeyan saçmalama. Saçmalamak. Hezeyan saçmalama demektir arkadaşlar. Önemli bir kelime. Hezeyan etmek, saçmalamak. Hezeyan ediyor, saçmalıyor. Mesela diyor ki hiddetlenince diyor, hemen yazalım. Hiddetlenince, hiddetlenince, hiddetlenmek, sinirlenmek, hiddetlenince hezeyana başladı. Yani sinirlenince saçmalamaya başladı. Hiddet, sinir. Hiddetlenince, şuradaki ınca ince de zarf fiildir. Cümlede kaç tane zarf fiil var? Bir tane. Cümlede bir tane zarf fiil varsa yanına virgül gelir mi? Asla. Dikkat edin. Virgülün kullanılmayacağı yerler çok önemlidir.
Cümlede bir tane zarf fiil varsa yanına virgül gelmez. Birden çok zarf fiil varsa evet kullanılır. Cümlede bir tane S S A varsa yanına virgül gelmez. Birden çok S S A varsa gelir. Unutmayın bunu da. Hiddetlenince hezeyana başladı. Sinirlenince saçmalamaya başladı. Tamam mı? Hezeyanı da unutmayın. Bir de, bir de çok seviyorum ben bu hezeyan kelimesiyle serzeniş kelimesini. Denemelerde çıktı karşımıza. Hezeyan saçmalamadır. Serzeniş. Peki serzeniş ne demektir? Yakınma. Serzenişte bulundu, yakındı. Yakınmak ne demek peki hocam? Şikayet etmek. Yakınmak, herhangi bir durumda şikayetini dile getirmek. Şikayet yazarken A'nın üzerindeki şapkayı unutmayın. Şikayet etmektir. Serzenişte bulundu. Şikayetlerini dile getirdi. Şikayet etmek, yakınmak demektir. Unutmayın arkadaşlar. İstirham etmek. Bakın. İstirham etmek. Mecliste falan söyler. İstirham ederim diyor. İstirham etmek. Nasıl yazılır istirham etmek? Dikkat edin. İstirham etmek. Bir ismin yanına etmek, olmak, kılmak, eylemek, buyurmak fiilleri geldiğinde biz bunun adına aynı zamanda yardımcı eylemle oluşan birleşik fiil diyoruz. İstirham ederim diyor. Yani yalvarırım, istirham ediyorum, yalvar, rica etmek. İstirham etmek, rica etmek, yalvarmak. İstirham etmek. Peki yine deneme sınavında çıktı. İthaf etmek. İthaf yazılışına dikkat et. İthaf etmek. Kitabımı ünlü şaire ithaf ediyorum. Nasıl yazılıyor? İthaf etmek. İsmi geçen kişiye armağan etmek. İthaf etmek. Lütfen arkadaşlar birinin adına sunmak, armağan etmek anlamına geliyor. Yine deneme sınavında soruldu. Dikkat edin. Hepsi harika kelimeler. Hepsi harika. Hepsi e, dediğim gibi arkadaşlar sınavlarda, sınavlarda ya da soru bankalarında karşıma çıkan kelimelerdi. Bunları sizler için derliyorum. Evet. İnkisar. İnkisar o da kırılma, gücenme anlamına geliyor. Geçiyorum. Hemen şu tarafı tekrar temizleyeyim.
Tekrar temizleyeyim. Alın yazısı. Peki alın yazısı, yazgı, kader, alın yazısı. Alın yazısı nasıl yazılır? Alın yazısı. Alın yazısı yazgı anlamına geliyor arkadaşlar. Alın yazısı ayrı yazılır. Arkadaşım yedi düvelle barışık. Yedi düvelle barışık. Yani herkesle iyi geçinen insanlar için kullanılır. Yedi, yedi düvelle barışık diyoruz. Herhangi bir şekilde insanlarla sıkıntısı olmayan, herkesle iyi geçinen insanlar için kullanılır. Yedi düvelle barışık derler. Düvel kelimesi de devletler anlamında kullanılan bir kelime arkadaşlar. Düvelin de anlamı bu. Dostlar başına. Dostlar başına olumlu anlamda kullanılır. Ama düşman başına dersen olumsuz bir durum için kullanılır. Öyle değil mi? Dostlar başına. Böyle arkadaş dostlar başına derler. Yani olumlu durumda dostlar başına, olumsuz bir durum varsa düşman başına derler. Buna da dikkat edin. Ağrısız başına kaş bastı bağlamak. Ağrısız başına kaş bastı. Kaş bastı bağlamak. Kaş bastı bitişik yazılıyor. Hani şu başımız ağrıdığında e, böyle bir eşarbı hani sararız ya, işte onun adı kaş bastıdır arkadaşlar. Ağrısız başına kaş bastı bağlamak, e, kendini gereksiz yere sıkıntıya sokmak. Yani kendine gereksiz yere iş çıkartmak. Ağrısız başına kaş bastı bağlıyorsun. Tamam mı? Gereksiz yere, gereksiz yere kendine iş çıkartıyorsun. Ağrısız başına kaş bastı bağlamak. Evet sevgili arkadaşlar, son olarak, son olarak kült kelimesini söylemek istiyorum. Bunu önceki videolarımda söylemiştim. Bir kez daha söylüyorum. Önemli bir kelimedir. Kült kelimesi. Kült. Şimdi kült kelimesi belli bir dönemde çok beğenilen eser. Mesela bir film, bir kitap için kullanılabilir. Kült. Belli bir dönemde çok beğenilmiş, çok ilgi görmüş anlamında kullanılır. Kült kelimesi din, yerel özellik taşıyan dini tören anlamında da kullanılıyor. Kült kelimesi din, yerel özellik taşıyan dini törenler içinde kullanılıyor.
Ve kült kelimesi dediğim gibi belli bir dönemde aşırı ilgi görmüş. Film olabilir, kitap olabilir. Onlar için de kült ifadesi kullanılır. Belli bir dönemde aşırı ilgi görmüş eser, kült. Bu da yine deneme sınavında karşımıza çıkan önemli kelimelerden birisi sevgili arkadaşlar. Evet, bir kez daha söylüyorum. Eksik olduğun konuları yazabilirsin. Ee, Instagram hesabımı takip etmiyorsan Y K S alt tire Master Nazli, orayı takip edebilirsin. Çok güzel kelimeler paylaşıyorum orada da. Onun dışında benden istediğiniz ne varsa yorumlar kısmına yazın sevgili arkadaşlar. İyi çalışmalar, görüşmek üzere.